Bu müzik size ne hissettiriyor?
Org sesi. Org, büyük olasılıkla en büyük müzik aletidir. Avrupa'daki kiliselerde beş yüz yıl boyunca bu müzik aletleri kullanılmıştır. Org, bir pompa ve çeşitli boylardaki borulardan oluşur. Pompa, borulara hava üfler. Borulardan da farklı sesler çıkar. Müzisyen klavyeyi kullanarak havayı istediği boruya yönlendirir. Klavye, bilgisayarlarda kullanılmaya başlamadan çok uzun zaman önce müzik aletlerinde kullanılmaya başlanmıştır.
Orglardan çıkan seslerin çoğunu duyabiliriz. Ancak orglardan çıkan sesler yalnızca duyduğumuz sesler değildir. İngiliz bilim adamlarından oluşan bir grup, kilise müziğinin duymadığımız bölümünün üzerimizde ilginç etkiler bıraktığını iddia etmektedir.
Bazı sesler ya da notalar o kadar alçaktır ki kulaklarımız bunları algılayamaz. Bunu biraz daha açıklayalım. Yüksek sesler ve alçak sesler vardır. Sesin yüksek ya da düşük olması derken frekansından söz ediyorum. Müzik setlerimizdeki ses açma kısma düğmesinden söz etmiyorum. Alçak frekanslı seslere infrases denir. Bu sözcük iki ayrı kelimeden oluşur. İlk kelime Latinceden gelen infra sözcüğüdür. Düşük, alçak anlamına gelir. İkinci sözcük de bildiğimiz ses sözcüğüdür. Yani duyduğumuz şeyler. İnfrases, kulağımızın duyabileceği normal frekansın altında olan seslere denir.
İşitemediğimiz sesler de en az işittiklerimiz kadar gerçektir. Gerçekte oldukça yüksek olabilirler. Çok uzun mesafeler kat edebilirler. Ama bir kilisede orgun yanında durursanız daha farklı olacaktır. O zaman infrases her yerinizi kuşatır. Bu sesleri duyamazsınız ama vücudunuzda hissedebilirsiniz. İnfrasesler, insan kulağı bunları algılayamasa da gerçek seslerdir.
İngiliz bilim adamları infraseslerin duygusal ya da ruhsal etkileri konusunda bir deney yaptılar. Bunun için çok düşük frekanslı sesler üreten bir makine tasarladılar. Ses on yedi hertz gücündeydi. Yani saniyede on yedi devir yapıyordu. Makineyi Londra'da bir konser salonuna görünmeyecek şekilde yerleştirdiler. Binanın adı Purcell Salonu'ydu. Bir konser sonrasında bilim adamları konseri dinleyenlere bazı sorular sordular. Makine çalıştığında duyguların yüzde yirmi iki oranında yoğunlaştığını tespit ettiler.
Bu, düşük frekanslı seslerin insanları etkilediğini gösteren önemli bir kanıttı. Araştırmaya katılan Hertfordshire Üniversitesi'nden Profesör Richard Wiseman şöyle söylüyor. İnfrasese maruz kalan insanlarda görülen bazı etkiler, ellerin titremesi, karnın gıdıklanması, kalp atışlarının hızlanması, kaygı hissetme, birdenbire üzücü bir olayın hatırlanması biçiminde kendisini gösterdi. Bu deney kontrollü olarak gerçekleştirildi. İnfrasesin gerçekten bizi etkilediğini gösteriyor. Bu insanların zaman zaman kiliselerde yaşadığı sıra dışı deneyimlerin açıklaması olabilir. Bu tuhaf etkiler infrases üreten başka yerlerde de gözlemlenmektedir. Uçaklar, hızla giden arabalar ve klima cihazları infrases üretir. Bu sesler insanların hasta gibi hissetmesine neden olabilir. Zaman zaman ağrıya ve denge kaybına da neden olurlar. Deprem sırasında da infrasese maruz kalırız. Bu sesler uzun bir yol kat eder. Bilim adamları bu sesleri binlerce kilometre uzaktan tespit edebilir.
Kuşların da yerlerini belirlemek için infrases kullanıldığı iddia edilmektedir. Bazı kuş türleri yiyecek bulmak ve yumurtlamak için her yıl binlerce kilometreyi bulan göç yollarını takip ederler. Kuşlar nehirler, adalar ve belki kıyılar gibi bazı işaretleri izlerler. Ancak rüzgar ve hava şartları nedeniyle oluşan infrasesleri de takip ediyor olabilirler. Kötü hava şartlarından uzak durmalarını bu sağlıyor olabilir. Ama bu teoriyi test etmek kolay değildir. Kuşların mükemmel yol bulma yöntemleri vardır. İnfrases, kullandıkları yöntemlerden biri olabilir.
İnfrasesten yararlanan bir başka hayvan fildir. Dünyanın en büyük kara hayvanı. Biyolog Katie Payne, fillerin infrasesi nasıl kullandığını araştırmaktadır. Afrika filleri hakkında Sessiz Patlama adında bir kitap yazmıştır. Kitapta fillerin diğer aile üyelerinin yerini infrases kullanarak nasıl tespit ettikleri anlatılmaktadır. Bir fil bir diğerine kilometrelerce öteden sinyal gönderebilir. İlginç olan Katie Payne'in fillere yaklaştığında çıkardıkları infrasesi hissettiğini söylemesidir. Bu deneyimler ona küçük bir çocukken kilisede hissettiği duyguları anımsatmıştır. Kilisedeki orgda en alçak notalar çalınırken hissettiklerini, daha sonraları bilimsel cihazlar kullanarak fillerin gerçekten infrasesler çıkardığını kanıtladı. O bu sesleri duymasa da kullandığı cihazlar orada olduklarını gösteriyordu.
İnfrases bize bu dünyada duymadığımız ya da görmediğimiz şeyler olduğunu göstermektedir. Gözlerimiz ve kulaklarımız bize her şeyi anlatmaz. Çok azımız fillerin çıkardığı sesleri hissederiz. Yine çok azımız kilise orgunun verdiği hissi yaşayabiliriz. Bütün bunlar gerçeğin yalnızca görüp duyduklarımızdan ibaret olmadığını hatırlatır. Belki de doğru olan duygularımıza daha az güvenip zihinlerimizi daha yüksek gerçeklere açmaktır. Belki o zaman şaşırtıcı deneyimler yaşayabiliriz. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Şu anda sizinle konuştuğumu düşünüyor olabilirsiniz. Ancak ben sadece kulaklarınıza ulaşan dalgaları oluşturan elektriğim. Yalnızca elektrik. Duyduğunuz yalnızca kulağınıza gelen dalgalar. Ben yalnızca buyum. Yalnızca elektrik. Duyduğunuz yalnızca kulağınıza gelen dalgalar.